Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte, yani onun yoğun isteği üzerine beraber Farming Simulator on sekiz çekeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun Leloş. Büyük bir alkış. Yani Leloş dediğim kardeşimin adı Selim Arda.
Arkadaşlar şu anda ben bir tane tarla sürüyorum. Ee, biçilmiş bir tane tarla. Adı, adını bilmiyorum tabii ki.
Az önce şey yaptık işte.
Ama adını bilmediğim için de.
Şimdi ilk görüyorsunuz bu kardeşim ne yaptığını görüyorsunuz. Çok da zor bir şey değil. Yaptığı şey. Otomatiğe almışız. Hangisine geçersem ona geçiyor. Buradan öncelikle hızlı bir şekilde üç, şimdi üç tane traktörümüz var mı? Bizim var.
Evet.
Leloş, sen şu arkasına römork olanı bana ver. Benim onunla işim var.
Niye? Tamam.
Sen sen diğer al, al, senin çıkman gerekiyor.
Al.
Bu arkasında römork olan. Ha, traktörden çıkacağım.
Hmm.
Hı, tamam.
Bu otomatik. Bu otomatik.
Ha, bu otomatik de bunu izle. Ben de gideyim şöyle ambarımızdaki. Bakalım hangisinin fiyatı daha yüksek. Neyin fiyatı bayağı yüksek. iki bin yedi yüz kanola'nın fiyatı bayağı yüksek. O zaman kanola alalım ve satalım. Ben şu kanola ile şey yapmaya gidiyorum. Öncelikle amacım, yani amacımız benim diğer, yani bu video için oluşturmadan önce yaptığım böyle farklı bir oyunum daha var. Oyunumdaki malzemeleri elde etmek. Oyundaki malzemeleri de Selim Arda çok güzel bir şekilde biliyor.
Evet.
Nerede? Fırın. Fırın neresi? Fırına nereden gidiliyor? Bekle lan.
Yeşil.
Simgesi nereydi oranın? O, o gülün oraya gidiyorum sanırım. Rüzgar gülünün oraya. Rüzgar gülü nerede? Allah Allah. Oha, çok uzaktaymış. Ben bunu posta alıyorum. Bu kaybolsun. Şimdi yüzde yetmiş dördü dolmuş.
<laughs>
E Selim Arda, sen alma bunu. Sen bunu alma, bu otomatik kendi kendine gitsin.
Ben ne yapacağım ya?
Şimdi shop'tan alacağımız birkaç ufak şey var.
Bu, bu sen misin? Ben de değilim.
Ben almalıyım, evet. Bekle. Shop'tan alacağımız ufak birkaç adet şey var.
Oy abi gördün mü şunu?
Ama alamıyoruz Leroş. O çok kötü.
Evet.
Başak kesme makinesi değil. En başlardan zaten direktmen amacımız, hayır, bir şey alamıyoruz.
Ben bir şey alıyorum. Alamıyorum.
Şu e, arpayı ve ayçiçeğini kesebilen şeyden alıyorum ben en baştan direkt.
Bir bıçağı alıyorum. Oo.
Sebebi ne?
İlerleyen böyle zamanlarda şey olabiliyor. Böyle bulamıyorsun falan olabiliyor. Mesela benim diğer önceki oyunumda şu var, on beş metrelik. Çok büyük devasa bir şey. Selim Arda da gördü zaten. Sonra bu da var. on beş metrelik devasa bir şey. Bu altı metre, bunda çok bir şey yok. Bu dokuz, bu altı.
Ben çıktım tekrar giydim.
Hiç. Evet. Bu hiper zeka çıkmış, tekrar görüyormuş. İstemci oyundan çıktı. Niye acaba çıktı ki istemci oyundan? O zaman video izlemeyelim. O videoyu ben sonra izlerim. Yani video izlemeyelim dediğim, biliyorsunuz ki parayla <clears throat> video izleniyor ya. Onu şimdi gerek yok diyorum.
Abi geç buraya, geç geç geç. Gel buraya. Giyiyorum bunu.
Ne oluyor lan? Selim Arda yok.
<laughs>
O benim oyun mu?
Yo, benim oyun. Ben hangisini giyeceğim?
Selim Arda bekle be. Çık yeniden gir. Şu anda teknik aksaklık yaşıyoruz da pardon. Hemen mağazayı ziyaret etmek ister misin? Hayır. O zaman belli ki bu olmayacak. Ben bizim diğer oyuna geçeyim ben. Çok mantıklı.
Diğer videoya geç.
Evet, o
Diğer
izin ver.
videoya oyuna geç.
Geçtim direkt ben yeni oyunuma. Evet, bu benim sizlere demek istediğim oyun.
Abi. Abi.
Şöyle görüyorsunuz, büyük öküzlerim var. Selim Arda yeniden mi? Çık şuradan.
<laughs>
Bana geleceksin bana. İstemci bağlanıyor. Sonunda geldi şahıs. Arkadaşlar şimdi benim burada iki tane zaten şeyim var. Ee, neydi adı? Aracım var. Birisi mavi olan Selim Arda'nın, kırmızı olan benim. Selim Arda arabamı bırakır mısın? Kendi arabana geç.
Tamam abi. Tamam ya, doy fark ediyoruz, Allah Allah.
Park etmene gerek yok çünkü zaten şimdi süreceğim. Baba. Ben sanırım mağazadan bir şey almıştım. Onu bir almaya bakmaya gideyim. Selim Arda.
Efendim.
Bak bak.
Abi burada burada.
Ne yap söyleyeyim mi? Hayır hayır hayır. Sola gel.
Efendim.
Bak bu tarlaya gel. Bu tarlaya gel. Aa bak şu yerdeki kalıntılar var ya.
Hı.
Onlar şu beyaz bir e, malzeme biçeriyle mi ne? Hani var ya beyaz olan.
Hı hı.
Onunla hiç. Ben de o sırada malzemeyi alayım geleyim. Arkadaşlar.
Burnumun tıkalı olduğuna bakmayın. Köyden geliyorum. Bugün bir daha gideceğim. O yüzden belki sıkıntı olabilir. Bu arada yorum, yorum yapıp like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Bununla mı?
Evet, onunla.
Bu çeker mi bunu ya?
Şu arabalar bak, bu oyunu spor araba ekleseler var ya, oyunu daha oynamayan kimse kalmaz. Baksana seksenle gidiyor ama çok yavaş. Yani şöyle yüz yirmi basan spor arabalar da ekleseler. Mesela çoğu çiftçi zengin, istediği spor arabayı alabilir. Spor araba ekleseler fiu fiu fiu. Hızlıca geçer gideriz. Ama olmuyor öyle bir şey.
Otomatiğe aldım ben bunu. Dur bekle. Bekle bir. Yola çıkıp gelmem lazım arkadaşlar.
İki tane mi şok var lan?
Çünkü bu da dört türlü toplanmaz çünkü.
Burası da mı şok? Hayır.
E ne yapalım?
Lelo şu anda senin oynayanı görmüyorlar.
Niye?
He? Çünkü yayın bende de ondan.
Ama benim de videom değil mi? Benim de videom var.
He? Bu arada arkadaşlar Selim Arda'nın kanalı, Selim Arda'ya yakın bir zamanda kanal açabiliriz.
Ben
Yani ona da abone olmayı unutmayın.
çünkü ben daha oyuna yeni başladığım için.
Ben ismini veririm. Ona da videolar gelebilir yani.
Ben daha yeni başladığım için.
Destek atabilirsiniz. Kötü bir şey de olmaz yani. Değil mi Selim Arda?
Geliyorum abi yanına. Bekle geliyorum.
Sabah olmaya başladı. Hayır sen gelme dediğim görevi yap.
Yaptım. Yap.
Otomatiğe mi aldın?
Ha, otomatiğe aldım.
Otomatikte para gidiyor ya.
Yok gitmiyor gitmiyor.
Hadi Leroş, yakıtın zaten full. Bak sürekli yakıt alıp durma. Bak çocuk. Şu anda şunu çok zor buradan atasım geldi ama işime yarıyor. Bakalım Selim Arda benden nasıl gözüküyor? Aa, şöyle oyuncu olarak gözüküyormuş.
Hı.
Ve kendi pick-up'ıma geçeyim.
Arkadaşlar siz bunun öyle duyduğuna bakmayın. Bu ee, her zaman bir kolu duy.
Neyi?
Kolu kolu.
Ya insan arabaya da çarpmaz. Ağaca da çarpmaz be. Şimdi Selim Arda.
Efendim.
Şimdi sen bizim içerileri bir boşaltıyorsun.
Tamam hemen. Sana mı boşaltıyorum?
Hı? Bekle. İki tanesini ekmemişiz ki zaten. Al bak.
Bekle işte daha.
Yine aynısı oldu. Sen boş boş etrafta geziyorsun ya.
Bana gel.
Allah'ım ben niye bununla çalışıyorum?
Ya. Ya dur. Kaç görev yaptım işte. Kaç tane görev yaptım.
Şu biçeri de alalım şuradan.
Hesap dayı hesap.
Şu biçeri de çek, çektiğim zaman. Hadi. Şimdi bizim büyük ekme makinemizi getiriyoruz.
Abi ben böyle bir yere geldim de.
Ekme makinemiz nerede? Ha burada. Şöyle büyük yüz aha gösterdiğim gibi. Ama önemli olan bunun bu şu anki hali değil. Açıldığındaki hali. Bu açılsa ne olacak diyebilirsiniz. Ama yani oynayanlar bilir. Oynayıp zengin olanlar daha da iyi bilir.
Abi bana da kanal açacak ya.
Tamam açacağız zaten.
Ne zaman?
Ha, gitmeden açarız.
Köyde açar.
Aa, şöyle bir öküz bu da. Gösteriyorum. Görüyorsunuz. Ve işte bu kadar kolay diyorum.
Abi ben yanına gelmeye çalışıyorum. Gelemiyorum.
Sen benim yanıma olabildiğince gelmemeye çalış.
Niye?
Gelsen ne oluyor ki sen benim yanıma?
Ya kayboldum, kayboldum.
Bitti mi? Bu kadar mıydı? yüzde elli sekiz. Ben şimdi gideyim bunu boşaltayım. Hatta ben bunu direkt satışına yollayacağım. Şu kehribar da bak ben kanalaya kehribar diyorum. Nedense böyle bir içimden kehribar diye isim geliyor. Ya da bunun izleyeceği yolu biliyorum. Selim Arden. Bak adam gibi ilerle şuradan ya.
Geldim yanına, geldim geldim.
Ya bu arada bir tane kırmızı bir tane var ya, onun oraya gelsene.
Abi geliyorum.
Kırmızı, kırmızı bir tane.
Geldim geldim. Yanındayım.
Bu arada para az bitti sayılır.
Evet, biraz para kazanmaya. Abi sen para kazanmaya git, para kazanmaya.
Neyse zaten birazdan gelecek para. Bekle. Arabadan şimdi ne yapacağını söyleyeyim mi?
Tam arabayı yanına park ediyorum, tamam mı?
Hı hı. Ulan götürüşe bak adamın. Burası da şimdi ekilecek. Şu şahıslar da böyle götürsün etrafa her yere.
Bu mu?
Ay o kırmızı biçer. O sürüyor değil mi? Baksana bir yerinden.
Otomatikte olduğundan emin olun. Ona ben bakıyorum, merak etme.
Heh, söylüyor söylüyor.
Tamam.
Ben
O kalsın öyle. Tamam, onlar boşaltmaya gitti.
tamam ben de bunu alıyorum. Dur bekle, o yeşil bir çay nerede?
Ki kanalımız da boşalıyor. Maşallah maşallah maşallah. Diğeri de, diğeri de boşalmış mı bakalım. Diğeri de boşalmış. O da geliyor Allah'a şükür. Şimdi
Ben bunu aldım abi.
yapılacak.
Aldım ben bunu.
Ha, onlar hayır, biçime orası çoktan biçildi.
İçmeye başlıyor.
Oranın tohumları bile ekildi. Şimdi şu gelsin şöyle. Sen benim arabamda ne iş geziyorsun?
Ha.
Şimdi şöyle bayağı bir açılsın. Ben kendim o böyle diğer biçerle alacağım. Hayır, orası ekildi bile çoktan.
Tamam biraz daha ekleyeyim.
Bilmeden yapma, orası çoktan ekildi bile. O zaman çok iş yapmak istiyorsan beni takip et.
Dur bekle. Geliyorum.
Hala bitirememiş arkadaşlar bu öküz. Ah, az önce ağaca takıldı sandım.
Ben yolda kaldım da o yüzden. Benzinim çok az.
Evet, benzin hiç daha az değil. üç yüz kırk iki daha benzin.
On, on bir, on bir.
üç yüz kırk iki benzin. on bir on bir diyor. Bekle sen. Bekle, gelme be. Hop.
Geliyorum abi.
Şimdi sen benim arkamdan gel. Lütfen. Kapat şu diyor. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir oyun isteği varsa
Otomatiğe aldım. Otomatiğe aldım, tamam mı?
onu bize böyle yorumlar kısmından belirtin. Evet, biz deriz ki olur, sıkıntı yok. Evelallah. Oynarız. Ama yok olmaz dersek kusurumuza bakmayın.
Bekle abi, getiriyorum bunu.
Onu getir şeyden al.
Doldurayım.
İkisi de birbirine girdi Leloş. Otomatiğe alma her şeyi ya.
Sen sana tanıtıyorum.
Her şeyi otomatiğe alıyorsun ama. Bekle zaten bunun daha yüzde otuz beş dolar. Emmi her geçen sene otomatiğe alacağım.
Yani traktör sürmeyi bilmiyorum Allah Allah. Neyse ben
O zaman niye bu oyunu oynuyorsun? Değil mi?
şimdi ben e, o diğer biçeye yardım etmeye geliyorum, tamam mı?
Hayır. Bakayım başka ikili büyümüş.
Yardım etme.
Aşağıdaki tarla daha tam ekilmemiş. Ben ona gidiyorum. Leloş.
Dur ben geldim geldim.
Leloş sen arabanla
Hı.
kendi başına takıl.
Hayır.
Ben de ara sıra böyle seni izlerim. Bu arada arkadaşlar part iki gelir mi? Gelir.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizden bir on beş yüz bin abone abone bekleriz.
Edersiniz ki sıfırdan oyuna başlayın. Leloş biz o kadar profesyonel insanlar değiliz maalesef daha. Ama eğer abone olursanız olur, unutmayın.
Arkadaşlar biz sizin için bu kadar video çekip uğraşıyoruz.
Mesela
yüz bin like'da bir tane gelir.
Leloş daha o kadar görüntülenme almıyor ki benim videolarım gelsin.
Oho, senin abonelerin çoktur.
yedi abonem var, daha ne istiyorsun? Onlardan da Allah razı olsun. Yoksa kim bizi görüp abone olacak?
Ya abi şu arabanı niye şuraya indirdin ya?
Çocuk sen git ne halin varsa gör ya. Şu anda var ya Selman ile oynadığıma çok pişman oldum.
Lan hadi arkadaşlar.
Ama şöyle şu büyük makineleri kontrol etmesi, yani açıldığında götürmesi çok zor. Mesela benim bu bu traktörle oyunun
Ya senin yapacağın işine ne ben?
oyunun böyle ilk verdiği şu ekme makinesi var ya. Düz arabaymış gibi kontrol edersin. Ama baksana dokuzda gidiyor elli, maksimum elli basan traktörde.
Yani öyle büyük bir hayvan bu. yüzde dokuzda tohumum kaldı. Var ya, bunun tohumunu fullemek için bize çok fazla para gerekir. Çünkü bir tane tohumu bayağı pahalı. Özellikle bunun yüzde birini doldurmak için. Boş yer kalmasın. Ama keşke tohum satabilsek ya. Şuradaki bütün tohumu satardım. yüzde otuz dörde çıkarttım oha. Selim Arda hiç adam gibi iş bile yapamıyor. Önüne gelen her şeyi otomatiğe alma diyorum sana. He, almamışsın Leroş, görüyoruz. Biraz çekil.
Her o kırmızı olanı sen aldın.
Ya Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. İlla ben mi alacağım ya? Allah'ım. Neden bu kadar beceriksiz bir kardeşim var? Ben şunu doldurayım da.
Ekiyorum burayı. Abi ekiyorum.
He? Orayı ben çoktan ek- ektim. Sen ne ettin? Sen bir iş yapana kadar ben iki üç iş yap hallettim. Selim Arda ne yapıyorsun sen ya? Arabayı niye buraya soktun? Şunun arabasını saklayayım da görsün ben.
Hayır. Bunu yiyeceğim. Arabama geçeyim. Ya.
Sesine ne oldu? Ya konuşsana. Sesine ne oldu? Bak ben seni buradan görebiliyorum. Bak bak. Sen de göremiyorsan da yani ne bileyim.
Yedim lan seni. Yedim lan.
Da ağaca çarpıyor. Nasıl yiyeceğim beni?
Arkadaşlar öyle olduğuma bakmayın da biraz hastayım.
Bu varlık hastaymış.
Bakalım bakalım bakalım. Şunu boşaltalım. Bakalım ambarımızda ne kadar? yirmi bin. Oha. Güzel güzel.
Ben daha hiç markete girmedim.
Ben her yere niyeyse buğday ekiyorum. Bak hiç diğer farklı şeylerden ekmiyorum. Yeter lan, patates makinesi alıyorum. Patates. Ulan sadece bir tane patates makinesine de elli sekiz bin verilmez ya.
Ya ben de traktör alacaktım da.
Arkadaşlar ben bir şununla diğer bir çiftde boşaltayım. Hazinesini. Bu arada bana en az üç tane biçer lazım. iki tane halletmiyor işi. Çünkü üç şeye iki biçer olmuyor. Hepsi aynı anda büyürse ne olacak? Olmuyor. üç tane biçer lazım.
Abi bir şey alalım artık ya.
Para yok ki, nasıl almayı bekliyorsun?
Abi ben Miyacı şunu aldım.
Ne ya?
Şunu aldım Miyacı ben.
Ne yapacak peki Miraç onu?
Bir şeyler yok.
Arabasını mı taşıyacak?
Ne?
Bekle lan o, o ne kadar Leloş?
Dur bakayım.
Biraz bir tane daha git.
Ha. Bak bakalım.
on sekiz bin. Aa, bizde de on sekiz bin var alak. Ben, nerede balya araçları?
Balya ayaçları da burada.
Yük vagonları, balya araçları.
Abi Miyacın aldı. Miyacın teyzemin telefonunda aldı.
Oba.
Balya ayacı bu.
Ama bizim daha balyamızda çok var. Şu anda bununla acaba arabayı taşıyabilir miyim diye düşünüyorum da yok ya.
Aldın mı?
Almadım. Gerek yok çünkü çok gereksiz olurdu.
Şu balya yükleme makinesi alalım.
Şimdi ambarımızda yirmi bin, yani yüzde yirmi bin bu buğdayımız var.
Abi tüy falan alak. Tüy, tüy kepçesi falan alak.
Birazdan böyle bütün şeyi,
Bak bunu alak. Bunu alak, bunu alak, bunu alak, bunu alak.
o kadar paramız mı var peki sence hiper zeka? on sekiz bin bakalım.
Ya,
yirmi, yirmi üç bin iki yüz seksen.
ya abi şu tiyak.
Şimdi
Abi bir bak.
şimdi geleceğiz. Şunu şöyle fullleyeceğiz.
Abi şu traktörü alsak ne güzel olur değil mi ya?
Evet.
Bunu alsak bu.
Aa, bu iki yüz otuz beş bin ama ben onun şöyle